Evet, bugün tatile çıkacağım. Tek başıma. Böyle bir bok yedim ben. Bir tane otel tuttum. Nasıl olacak bilmiyorum. Şu an saat 7'ye geliyor. 9 saatlik yolculuk yapacağım ya. Ay 9 saat ne? Of. Evet, geldim sonunda. Bir an gerçekten hiç gelemeyeceğim sandım. O kadar o kadar yordu ki beni. Gerçekten adam bir şeyler anlatıyor. Ben böyle bakıyorum. Ha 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 yapıyorum böyle. Hepsini unuttum. Akşam yemeği başladı ama ben tek başıma gitmeye <laughs> çok korkuyorum. Amcalar çekti. Yemekler güzel de ben önce balık var, et var, şey var. Ben gittim patates salatası aldım. Çünkü hiç yemedim patates salatası. Biraz dışarıda dolaşayım. İnşallah odamı kaybetmem. Bende öyle bir salaklık var. Şimdi banyomu yaptım. Saçımı şey yapacağım. Ondan sonra biraz oteli gezeyim bakayım ne var ne yok. Şu an duyduğum sesler kafamın içinden mi yoksa dışarıdan mı geliyor? Ay bu ne be? Nereye koyacağım ben şimdi seni? Şu altına da kumandayı koyuyorum. Tamam. Kombinimle kendimi çok 2015'te hissediyorum. Yaz kızı, başrol karakteri. Tam 2015. Aa, fermuarım. Evet, bir yerden müzik sesi geliyor arkadaşlar. Müziği takip edeceğim ama şu taraftan geliyor herhalde. Sabahtan beri takip ettiğim müzik bu muydu lan? Bir şey görünmüyor ama güzel manzara. Yani gerçi ben de göremiyorum. Millet nereye gittiyse ben de oraya geldim. Nerede olduğumu bilmiyorum şu an. Millet odasına gitmiş. Ben de milleti takip ediyorum deli gibi. Ben gerçekten tatil yapmayı bilmiyorum arkadaşlar.
Ben bu kamerayı bir türlü koyamıyorum. Evet, tamam. Evet, gün değerlendirmesi. Ay o size attığım videodaki adamla dans ettim. Onları çekemedim çünkü şarjım bitmişti ya. Tam var ya bunun üstüne geldi. Gerçekten keşke orayı görebilseydiniz. Ama ben size anlatıyorum. Adam o kadar komik ki bir anda böyle herkese el ele tutuşturuyor, böyle halay çeker gibi böyle çember yapıyorsun. Sonra şarkının tam şey kısmında böyle ortaya gidiyorsun. Bilmiyorum, tuhaf bir dans. Teyzelerden birine sordum. Dedim ki bu sizin dedim arkadaşınız mı? Dedim hiç dedim yorulmuyor maşallah. Ya böyle demedim tabii ki de ama. Ondan sonra bir tane teyze var. O teyze hiç oturmadı. Kadın dedi ki 63 yaşında mı ne dedi? O teyze 63 yaşında. Cidden maşallah, hani nazar falan değmesin şimdi, benden bilirler. Evet, şimdi yatacağım. Sabahtan beri bir uyutmadılar ya. Bir köpek sesi, bir çocuk sesi. Alarm kurmuştum. O da uyutmadı beni. Of. Allah. Ay yine insan içine çıkacağım, Allah kahretsin. Ben kahvaltı yaptım, daha çok midem bulandı. Şu an o kadar kötüyüm ki. Şu an yatıp uyuyasım var. Ay. Biraz buralarda takılacağım. Ben daha önce hiç, hiç İzmir'e gelmedim. Niye bilmiyorum. Bir şey diyeyim mi? Gerçekten çok tarih meraklısı, kültür şeysi, canavarı falan değilim yani. Hani o kadar umurumda olmuyor ki benim. Hiç mi, hiç mi bir şey merakın olmaz ya? Hiç mi böyle bir bu neymiş ya falan demezsin? Bacaklarım birbirine sürtüyor. Ben araya pudra sürdüm. Şort giydim ama bacaklarım birbirine sürtüyor ve o kadar rahatsız edici bir şey ki gerçekten kimse yok, düzelteyim.
Buradan yaklaşık 800 kilometre, ay kilometre diyorum. 800 metre. Ay bok. 800 metre ne ya? Şu güzelliğimle nasıl yürüyeceğim ben? Ben tek başıma bir şey beceremem diye milleti takip ediyorum. Dün ya bunlar için karşıya geçtim. Bunlar geri karşıya geçiyor ya. Ayağımın altı su topladı. Güvenlikler de bana bakıyor şu an. Bilmiyorum yani. Öyle işte kanka. Neyse ben seni sonra ararım. Karşıya geçmemişim, bakıyorlarmış bana. Meryem Ana bu taraftaymış. Bir gideyim onu da ziyaret edeyim kız. Meryem Ana ne yapıyor, ne ediyor? Ay yılan lan çıkmaz mı ha? Bak bak ben çok korkarım. Allah'ım bir de el ele tutuşuyorlar bu sıcakta ya. Bırak o eli. Bok kokuyor şu an. Ay 800 metre olmadı mı daha ya? Daha gitmem mi gerekiyor? Ben yemin ediyorum 2 kilometre yürüdüm şu an. Erkekler niye böyle yardım ederken flört etmeden yardım edemiyorlarmış gibi. Sana bir iyilik yaptım. Sana bir şey söyledim ama hani telefon numaranı da verirsen iyi olur. Vermiyorum lan. Ne olmuş yani, kim varmış buralarda şimdi? Wow. Rehberin yakınlarında duruyorum ki bir şeyler anlayayım, bir şeyler öğreneyim. Buralarda böyleymiş işte, taşlar var. Ya buralarda hep taş var. Ben neye bakacağım, ne yapacağım bilmiyorum ki. Taş var burada. Burada bir şey var. Şöyle bir şey. Wow. Bak şey düşünmek çok tuhaf. Hani zamanında buralarda senin benim gibi insanlar var. Yani senin benim gibi değildi ama insanlar var mesela. Hani şimdi yoklar. Ama zamanında buralardaydı. Oğlum insanların olmadığı her yerde şortumu düzeltmeye çalışıyorum. Elini şeyini atan amcalara benzedim ya. Ama bacaklarım birbirine değil, o kadar ay rahatsız edici ki.
Coin there, and it's only asking you go walk straight ahead. That gives you direction.
This is the entryway to the funhouse. Buralarda daha farklı taşlar var. İki tane kıza çektirdim fotoğrafımı. Kızlar çok tatlı. Kız diyor ki rahat olabilirsin. Ben çekiyorum seni. Poz değiştirebilirsin falan. Gerçekten teşekkür ederim. Arkadaşlarımdan daha iyi bir fotoğrafçısın. Böyle.
%15 gümüş oranı olan laboratuvar camları 850 derecede eriyip yuvarlak top haline geliyor. Ondan sonra şekil verme kısmına geçiyoruz. Şimdi yapım süresi 3 dakika olan camdan bir melek yapacağım. Dünyada 30 veya 32 tane renk var. Bize böyle çubuk halinde gelir. Biz bunları birbirine karıştıraraktan, şekil vererekten kolye uçları yaparız.
Aa, çok güzel oldu şöyle.
İstediğin kadar değil.
<laughs> İkramların hiçbirini almadım, gittim. 50 liraya karadut suyu aldım. Çok şekerli ayrıca. Oteli geçmişiz, fark etmiyorum ya. Tamam.
10 kişi var. Yanında
Evet. Şimdi gün değerlendirmesi yapayım. Ay ayaklarım ne kadar iğrenç olmuş. Çarşıda bir elbise aldım. Oradaki abla o kadar tatlıydı ki bana portakal suyu ikram etti. Oğlum ayağım ne olmuş? Ayağımın anatomisi değişmiş gerçekten. Bir tane çocuk var, tamam, dondurma ikram ediyor bana sürekli. Ya dondurma ısmarlayacakmış. Geliyor işte diyor ki dondurma ister misin? Dondurma ısmarlayacağım. Dondurma yiyelim mi? Dondurma, dondurma, dondurma. Hep böyle, tamam mı? Ben de gittim işte ablayla konuşurken onu söyledim. Diyor ki çok efendim çocuktur, çok kibardır, çok tatlı bir çocuktur. <laughs> Çocuğun özelliklerini saymaya başladı. Abla bana çocuk ayarlamaya çalıştı. Bu arada hani dolmuşlar falan 30, 60, 70 vere vere nakit param kalmadı. Zaten karttaki paraları da elbiseyle eteğe harcadım. Turistik yer olduğu için işini iyi yapıyorlar ve ben de saf bir insanım. Adam biraz 2 dakika ben 2 dakika ben ay konuşamadım. Adam benimle 2 dakika ilgilendiğinde direkt böyle şey gibi hissediyorum. Benim artık buradan bir şey alıp çıkmam lazım. Aslında değil yani, ne olmuş? Belki beğenmedim ben. Ki beğenmiyorum genelde. Yarın cidden hani otelde oturup bütün gün boyunca yemek yemek istiyorum. Bu sefer yeter, utanmayacağım da. Aslında utanmıyorum ama hani yani ilk seferde utanmıştım. Çünkü böyle insanlar böyle bakıyormuş gibi hissediyorum. Belki de bakmıyorlardır. Belki ben kuruntu yapıyorum. Bilmiyorum. O da olabilir. Evet, ayaklarıma bir sürü yara bandı koyduğuma göre artık yemeğe gidebilirim. Şuralarım var ya, o kadar ağrıyor ki gerçekten. Bak şuram ağrıyor. Şuram ağrıyor. <laughs> Sonra bak şuram ağrıyor. Ne alaka bilmiyorum. Tam şuradaki kemik ağrıyor. Başka nerem ağrıyor? Bir tane kız çocuğuyla oğlan çocuğu kavga ediyorlardı. Kızı var ya, annesi zor tutuyor saldıracaktı oğlanı diye.
Şov başladı. <laughs> Triplere girdim ben, anlamadım şu an. Ay Allah. Her tarafta ayakkabı, terlik. Dur. <laughs> Ay Allah. <laughs> Ben gidiyorum, yeter ya.
Wow. Sadece eğleneceğiz biraz. Sadece çok şey yapmayacağız, eğleneceğiz. Wow. Ay ay ay. Düşmesin inşallah.
اشرب شايف عصافير ودماغي بتعمل بم بم.
Çorba içmeye gideceğim şimdi. İkinci gün kritiği. Yarın adaya falan gitmek istemiyorum. Tekne turu yapmayı falan düşündüm. Sonra dedim ki ne gerek var? Şimdi ben gideceğim orada. Midem bulansa kus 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 milleti şey yaparım orada, ben rahatsız ederim. Zaten çok böyle deniz seven bir insan değilim. Çünkü evet, benim hakkımda bir bilgi daha. Denizden korkarım ben. Yani aslında bak, küçüklüğümden beri denize gidiyorum ama denizde olduğum zaman boğulacakmışım gibi hissediyorum. Havuzda zaten hiç sevmem. Belli bir alanı var ya hani, herkes böyle dip dibe. O çok beni rahatsız ediyor. Yani o yüzden denizde suydu falan çok uzak durmaya çalışıyorum. Yine burnum akıyor ya. Benim bir burun asla kapanmıyor ha. Dün mesela bak dün çok kötüydü ya. Otobüste hasta oldum resmen. O kadar soğuktu ki beni Haziran'ın ortasında bu küresel <laughs> ısınmada hasta etti. Muavinden peçete istiyorum. En sonunda bir tomar peçete getirdi bana. Otobüs genel olarak kötü değildi. Muavin falan çok iyiydi. İki kez servis yaptı ve ne zaman peçete istesem getirdi. <laughs> Teşekkür ederim. Bazıları mesela yapmıyor bunu. Bir keresi arkadaşımla bir tane otobüse bindik, tamam mı? O kadar kötü bir firmaydı ki hiç bir şekilde bir kez bile servis yapmadı adam. Ne ya, bir kek bile dağıtmadı. Bir kek ya. Bari kafamıza kek atsaydı. Zaten somurtkan, gıcık, uyuz bir adam. Sadece ne yaptı biliyor musunuz? Varmamız artık yarım saat falan kalmış. Eline sarı kolayı almış, böyle içeceğim mi falan yapıyor. Gerizekalı, şantiyedeyiz sanki. O gün de ne oldu biliyor musunuz? Dur anlatayım size. Biz bir yerde mola verdik, tamam mı? Genelde orada mola veriyoruz. Arkadaşım da dedi ki hani burası mı mola yeri? Ben dedim ki evet. Neyse adam güya biz inerken şey demiş, 5 dakikalık mola. Biz de duymadık onu. Arkadaşım tuvalete girdi. Ben tuvalete girdim. Ben çıktım. Arkadaşım aynada fotoğraf çekiniyordu. Sonra gittik böyle yemeklere baktık. Acaba ne alsam? Sonra dedik sucuklu tost alalım bir de. Tostları yaparken bir kafamızı bir çevirdik. Otobüs gidiyor. Arkadaşım yardırdı, tamam otobüse yetişeceğim diye. Ben de o sırada adama dedim ki abi dedim tostları iptal edelim. Gitmemiz lazım. Adam diyor ki karttan çekti. Nasıl vereyim ben sana parayı? Sonra biz otobüse bindik. Sucuklu tost. <laughs> Otobüsü bir kokuttuk o tostla. Allah'ım çok kötüydü gerçekten. Ve ne oldu biliyor musunuz? 10 dakika sonra mola <laughs> verdi.
Neyse, ben niye şimdi otobüs anılarımı anlatmaya başladım bilmiyorum. Öyle. Siz anlatın, ben çok konuştum. Siz ne yaptınız? Nasıl gidiyor? İyi. Güzel. Benim salaklığımı anlatayım size. Bir yere girdim, tamam mı? Bir etek gördüm. Adama dedim ki bu etek ne kadar falan. Sürekli etek diyorum. Bugün geldim bir baktım etek değilmiş o. Böyle bol şey, yanında fırfırları var. Ne kadar çirkin. Gerçekten çok çirkin bir şey. Tonla para verdim yani gerizekalı gibi. Ya gaza geliyorum ben sürekli. Benim salaklığım bu. Çünkü hani 2 dakika konuşunca diyorum ki ayıp olmasın şimdi ben buradan bir şey alarak çıkayım. Niye? Ne gerek var ya? Sen gelmesen bir sürü turist ver ya. De ki yok param yok. Alamam. Yani insanlar beni sevsin diye götümü yırtıyorum. Bir kere sen kendini sevmiyorsan insanlar seni nasıl sevsin? Ya. Oğlum benim burnum tıkandı. Şaka mı bu ya? Bir saniye sümkürüp geleceğim.
Saat 10'a geliyor. Gideyim bari kahvaltıya hemen yetişeyim. 2 dakikada hemen kalktım. Doymuyorum zaten.
Dedim ki biraz dolaşayım, çarşıya marşıya gideyim biraz. Dün yeteri kadar para harcamadım ya. Yine tabii ki de topuklu giyeceğim. Çünkü akıllanmıyorum ben. Bu ayakkabıları evde buldum. Annemin diye aldım ama şimdi bakıyorum da annemin olmayabilir. Yani başka birinin ayakkabısını getirmiş de olabilirim. Bir şey cici ay. Bacaklarımın arasına şey süreyim. Saçım odanın içinde nemlendi.
Bana en büyük örnek Serdar Ortaç. Malını mülkünü verdi, 5 kuruş alamadı.
Az önce dükkandaki abla, ben girdim tamam mı? Kadın hiç yerinden bile oynamadı. Bir şey, ya ses bile çıkarmadı. Başkası geldi. Böyle iki teyze gördü, onların alacağını biliyor herhalde. İlgilendi falan onlarla, şey diyor. Kumar oynuyordum da kusura bakmayın. Ne var burada? Burada bunlar var. Ben bakmayacağım, istiyorsanız siz. Ay.
Bunları da ayıp olmasın diye çekiyorum. Hani o kadar gelmişim bunları da çekeyim diye ama sürekli deniz. <laughs> Sürekli denizi çekiyorum. Deniz var burada. Az önce otururken bankta sıkıldım, tamam mı? Bir tane kadın yanına oturdum. O da Ukrayna'dan gelmiş. Türkçesi falan gayet iyi. Biraz konuştuk. Deniz, deniz, deniz. Buralar ağaç. Bir tane kıza fotoğrafımı çektirdim, tamam mı? Kızlar fotoğraf çekince o kadar güzel şey yapıyorlar ki hani böyle poz vermemi bekliyorlar. Bir sürü basıyorlar. Bir sürü. Bir de şuradan çekeyim, buradan çekeyim falan yapıyorlar. Dün bir tane erkeğe çektirdim fotoğrafımı. Turist. Güzel çekiyor, tamam, başka şeyleri git. Ben dedim ki ben de ona güvendim. Çektirdim. Kızların çektiği fotoğraflarda da çirkin çıkmışım. Böyle bakıyorum çünkü. Ama yine de yani onlar çabaladı. Ama ben yine aynı yere geldim. Nasıl çıkacağım ben buradan? Bana dün Efes'te adres tarif edip numaramı isteyen adam yine karşıma çıktı az önce. İyi akşamlar dedi, iyi akşamlar dedim ve bakmadım. Ben sizi dün Efes'te mi gördüm dedi. Döndüm baktım. Cidden o. Evet dedim de geri kafamı çevirdim, geri gitti. Hiç uğraşamam seninle amca. Bak amca diyorum. Oğlum ben bu otelde aç kalıyorum ya. Bir anda midem bulanıyor. O yüzden bir şey yiyemiyorum. Zaten çıkarken kapıyı kapatmışlar. Ben de kapıyı zorluyorum ve açmaya çalışıyorum. Arkada çocuk kapalı yaptı böyle sessizce. Ay. Ah. Kendimi bu elbiseyle Gloria gibi hissediyorum. Money. Kendimi bir yere kadar kandırabiliyorum. Tek başıma da bir şeyler yapabiliyorum diye. Ama artık delirmeye başladığımı düşünüyorum. Siz hep eğri duruyorsunuz. Bugün dünden daha mı kötüydü sanki? Bugün pek bir şey yapasım yoktu zaten.
Oğlum ben nasıl bir anda kalktım lan? Nasıl kalktım biliyor musunuz? Bir ses geliyordu böyle, çok rahatsız edici bir ses. Kalktım böyle, bu ses nereden geliyor ya yaptım. Normalde hiç asla seslere uyanmam. Benden geliyormuş, burnumdan. Böyle tuhaf bir ses. <gasps> Böyle falan. Denize mi gitsem?
Yine geldim, ayağımı sokuyorum.
Sabah spor yapalım şimdi.
Boynu çok zorlamayın bu arada. Evet, bence de ya. Boynu zorlamadan yapın. Tamam.
O sporu yaptıran kız beni tanıyormuş. Ve şimdi yanıma gelecek. Mutlu oldum sonunda <laughs> birisi benimle konuşmak istiyor. Evet. Çok tatlı birisiyle tanıştım.
Merhaba, ben Hazal. 18 yaşındayım. İlk iş deneyimim burada, çalışıyorum otelde. Müze Çıkarıyorum burada.
içinde.
Müze arayışındayım. Şaka yapıyorum bu arada.
Bir şey olmaz. Gerçek de olabilir yani.
Five. One. Five. <laughs> Katastrofa. Allah belanı vermesin.
Of, video çekmeyi unutmuşum. Dün o kadar kaosluydu ki. Tatilde var ya hani burada beynimi bırakıp gitmişim gibi hareket ediyordum. Gerçekten onları da anlatacağım şimdi. Çıkış yapmam gereken saatte ben yatıyordum. Ondan sonra abla geldi, dedi ki senin bugün çıkış yapman gerekmiyor mu dedi. Ben dedim ki yo. Sonra otogara gittim. Nedense aklıma Kamil Koç diye kalmış. Kadın diyor ki işte siz nereye gideceksiniz falan diyor. Ben dedim ki 16.15 Ankara'da. 16.15'te Ankara'ya giden bir otobüsüm yok yaptı. Ben dedim ki nasıl yok? Az önce aldım. Kadına gösterdim, dedim ki aa burada yazıyor. Mesaj geldi falan. Kadın böyle baktı bak dedi ki Kamil Koç'tan almamışsınız ki. <laughs> Kamil Koç diye aklıma kalmış. Ben de hayır pardon çok özür dilerim dedim. Hani iptal ettiğim bilet herhalde Kamil Koç'tu. Sonra iptal ettiğim bilete baktım, yine Kamil Koç değil. <laughs> O kadar ya gerçekten asla anlatamam size salaklıklarımı ya. Hani bitmiyor bitmiyor. Personeller cidden çok iyiydi çünkü öyle aptalca şeyler yaptım, öyle salaklıklar yaptım, öyle salak saçma sorular sordum ki hiç durup şey demediler bana. Sen ne saçmalıyorsun ya? Arkamdan konuştuğunuzu biliyorum ama anlıyorum da sizi. Yani tek başıma olduğum için herhalde böyle sürekli aklım hep başka yerlerdeydi. Hani sanki orada değildim yani. Genel olarak çok gerizekalıydım tatil boyunca. Dün hakkında, dün değil ondan önceki gün kritiğini yapmadık. O gün de eğlenceliydi, güzeldi. İngilizlerle ben hayatımda bu kadar enerjisi olan birisi görmedim. Yani hepsinin öyle daha doğrusu. Yani çok eğlenceliler, iyi insanlar olduklarını düşünüyorum. Bilmiyorum, belki kötülerdir. Yani ben gördüğüm kadarıyla fena değiller. Ama ben küçüklüğümden beri bak gerçekten İngiliz aksanını hiç anlamıyorum. Bak mesela benim İngilizcem var. Ama ya bunların bak birincisi bunlar hem aksanları var. Kızlardan biri köylü olduklarını söyledi. Hem de sarhoşlar. Ya sen hem İngiliz hem köylü hem sarhoş olmayı nasıl beceriyorsun? Ben seni nasıl anlayayım? Diye konuşuyorlar ve ben yüzlerine böyle bakıyorum. Zaten aşırı konuştukları için bir süreden sonra hani anlamıyormuş gibi yaptım bunları. Şey desinler hani bu kız bilmiyor, hani İngilizcesi yok. Biraz salsınlar. Ama yok, asla anlamıyorlar. Hani ben böyle anlamamış gibi yaptıkça yanıma gelip bir şeyler <laughs> söylüyorlar. Dördüncü gün işte Hazal'la tanıştığım gün bir kızla daha tanıştım yemekteyken. O da nasıl oldu biliyor musunuz? Ben şey aldım, tavuk aldım. İçini açtım, böyle biraz pembeydi, tamam mı? Ben böyle sürekli bütün her tarafını açmaya başladım. Sonra her tarafını açıyorum, inceliyorum, böyle bakıyorum falan. Tam o sırada görmüş beni. Hani daha doğrusu ondan önce görmüş. Tam anlayamamış hani ben miyim değil miyim falan diye. Şey diyor. Yani tavuğun içini açıyorsun, inceliyorsun falan, dedim ki tamam kesin o ya. <laughs> Gerçekten o sırada o kadar utandım ki. Bazı anlarım inceleniyormuş. Belki de bakmıyorlardır. Belki ben kuruntu yapıyorum. Bilmiyorum. O da olabilir. Neyse, kendinize iyi bakın. Başka da anlatabilecek bir şeyim var mı ya? Direkt böyle kapatıyorum ama yok herhalde. Görüşürüz. Bu kadar.